Herkese merhaba. Bu videoda size karaciğerinizi nasıl temizleyeceğinizi göstereceğiz.
Berg here. In this video, flushing.
Peki karaciğer temizliği nasıl yapılır?
We're not oil,
Bunun için zeytinyağı, magnezyum tuzları veya pancar kullanmayacağız.
beet.
Bunu akupunktur yani bir baskı uygulayıp elle masaj yaparak yapacağız.
Pressure.
Dikkatle izleyin.
Check this out.
Karaciğer buradadır ve bir futbol topu büyüklüğündedir.
The liver the size of a football.
Göğüs kafesi burayı bu şekilde sarar.
Right underneath.
Yapmak istediğimiz şey tam burada göğüs kafesinin altına hafifçe bastırmak.
I want to do this gently.
Hassasiyeti kaçırmadığımdan emin olmak için sadece baş parmağımla bastırıyorum.
Not too much.
Sadece bir dakika boyunca bu baskıyı uyguluyoruz. Sonra bu şekilde bu tarafa doğru kaydırırız ve karaciğere tam burada baskı uygularız.
Down.
Bu basıncı koruyoruz.
Holding
Temelde karaciğere bir organ olarak bastırıyoruz ve safranın safra kanalları adı verilen küçük kanallardan düzgün bir şekilde akmasını sağlıyoruz.
duct. It's called
Çünkü çoğu zaman karaciğer tıkanır.
the liver.
Karaciğer tıkanmasından daha sonra bahsedeceğim. Sadece buraya bastıracağız ve burada biraz rahatlayacağız.
Ease
Yaklaşık bir dakika boyunca buraya, buraya ve buraya bastıracağız.
spend here.
Sadece buradaki noktaya fazla baskı uygulayacağız.
That's
Safra kesesi ve karaciğer şiştiği için birçok insan bu bölgede tıkanıklık yaşar.
gallbladder bulge
Böylece bu baskı işlemi her şeyin düzgün bir şekilde boşalmasını sağlar.
to drain and
Çok daha iyi hissedeceksiniz. Şimdi size bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim.
you
Her iki baş parmağınızı alıp tam buradaki noktaya basabilirsiniz.
into this
Bu şekilde bir açıyla yukarı ve aşağı doğru kaydırmanız gerekiyor.
angle.
Evet, harika. Orada bunu hissediyorsunuz.
Okay, so you feel that there?
Evet. Yani biraz acı hissedebilirsiniz, değil mi?
Maybe a little sore, right?
Gıdıklanmış gibi hissediyorum.
Gıdıklanmış hissediyorsun sanırım. Evet, kendini gıdıklamak başkasını gıdıklamaktan daha iyidir.
As she's tickling as she's holding the pressure,
Bu baskıyı sürdürürken hafifçe, çok fazla bastırmıyoruz ve böylece her şey akmaya başlar.
everything's kind of
Yaklaşık bir dakika sonra yavaş yavaş buraya gidiyoruz.
come right here.
Peki, oraya bastırın.
Okay, and you press right there,
Sonra buraya.
right here,
Sadece bu baskıyı devam ettirin.
pressure.
Şimdi bir masaj aletiniz varsa, ki bende var, aleti kullanabilirsiniz.
Tool, hold the tool,
Birçok takipçimde bu alet var ve farklı boyutlarda ucu olduğundan buraya bastırmanıza izin verir.
press in
Bunu hissedebiliyorsun, değil mi?
there.
Bu sayede ellerinizi yormak zorunda kalmayacaksınız.
So that way in your hand,
Bu baskıyı sürdürmek için çalışabilirsiniz. Bu şekilde görebilirsiniz.
press this, tilt it in there.
Bu şekilde çevirelim. Oraya nazikçe bastırın.
Just
Bu yöntemi tercih etmemin sebebi size kendi kendinize uygulama fırsatı vermesidir.
yeah, like this also doing
Böylece basıncı ayarlayabilir, arttırabilir ve uzun bir süre tutabilirsiniz.
you can go long for a period of time.
Lakin tabii bu masajı pala ya da bıçak kullanarak yapmayın.
Or a knife.
Şimdi onu buraya kaydıracağız.
Lower it right.
Biraz aşağıya gelip bastırmaya devam ederiz.
Just hold that pressure.
Bunu 2 dakika boyunca yapın. Sonra buraya intikal edebilirsiniz.
Right here.
Safra kesesi ameliyatı olanlar bunu nasıl uygulayacağı hakkında sorular soruyorlar.
How to remove.
Bu durumda ne yapmalıyız?
Okay, what do I do?
Pekala, eğer bir ameliyat kesiği olduğundan tam oraya bastıramayacak kadar ağrınız oluyorsa, harika olan şey diğer tarafa çalışabilmenizdir.
Well, if it's from opposite side, pancreas,
Yani pankreas üzerine. Pankreas aslında sindirime yardımcı olmak için burada bulunan safra kesesi ile birlikte çalışır.
together help digest.
Böylelikle pankreas üzerinde çalışacaksınız.
Because if you don't have
Çünkü safra keseniz yoksa pankreasınızın sindirilecek enzimleri üretmek için çok fazla çalışmalıdır.
yes,
Yani safra keseniz alındıysa pankreas üzerinde, diğer tarafta çalışmalısınız.
gallbladder. Okay.
Bu size acı verici gelebilir.
This is 4.
Hayır.
Gıdıklıyor mu?
Kasların zıpladığını hissedebiliyorum.
Evet, kasların hareketlenebilir. Pekala, bu tarafta çalışıyoruz.
So then we
Sonra biraz daha aşağısında çalışıyoruz.
lower here,
Aynı şeyi sol tarafa da yapıyoruz.
thing on the left
Hatta emin olmak için her iki tarafı da yapabilirsiniz.
just to make sure that
Çünkü bu sindirim organlarının işleyişine hiçbir şekilde zarar vermez. Yani bir düşünün, masaj yaptırdığınızda kasları çalıştırıyorsunuz.
you work on the muscles, you
Ama kimse organlara masaj yaparak çalıştırmaz.
work organs, right?
Bu bir çeşit iç organ masajıdır.
Visceral muscles, and working
Organlar üzerinde çalışıyoruz. Onları şekillendiriyoruz ve düzgün bir şekilde akmalarını sağlıyoruz.
shape to drain
Çünkü pek çok insan bu durumdan şikayetçidir.
a lot of problem.
Her iki tarafta da sorun varsa büyük olasılıkla boyun sertliğiniz vardır.
Either side, a lot of times you have
Çünkü buradaki sinirler yukarı ve boyuna kadar gider.
nerve,
Bunlara frenik ve vagus sinirleri denir.
you got
Burada birikenler hızla boynunuza gider ve bu boyunda sertleşmeye neden olabilir.
neck,
Bunun üzerinde çalıştığınızda boynunuzun gerçekten rahatlamış ve gevşemiş olduğunu hissedeceksiniz.
real nice.
Bu harika.
Okay?
Siz de bunu evinizde deneyip aşağıya yorumlarınızı bırakabilirsiniz.
Below.